Psikolojide çok önemli bir şey var. İnsanlar şöyle bir hataya düşüyorlar. Acaba bana niye böyle dedi? Durup dururken böyle mi dedi? Narsist olduğunu hatırlayın. Kafanızı yerleştirin, rahatlayın.
Merhabalar Zafer Hocam.
Merhabalar Mücahidim, merhabalar.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Eyvallah, şükürler olsun. İyiyiz yani.
Hocam, yorumlara gelen soruları size iletmeye devam ediyoruz. Psikolojik olarak çökmüş durumdayız. Pek çok sıkıntılar yaşıyoruz her açıdan. Dolayısıyla bizim güçlenmeye ihtiyacımız var. Neler öneriyorsunuz diye yorumlar var.
Güzel, güzel.
Psikolojimizi nasıl güçlü tutacağız?
Güzel. Şimdi psikolojik gücü bir kere tarif ederim. Psikolojik güç en çok nerelerde ortaya çıkar? Stresli durumlarda, stresli ortamlarda ama bak ben çok üzen bir durum var. Son zamanlarda ben denk geliyorum. İnsanlar şöyle bir hataya düşüyorlar. İnsanlara söylenen kötü sözler var mesela. O sözleri kafaya takıyorlar, büyütüyorlar. Ondan sonra bunu da psikolojik güçsüzleşiyor. Bak bizim psikolojik gücümüze en büyük zararı veren gereksiz insanların gereksiz laflarını kafaya takmak. Bak anlamsız tipler var piyasada bizim için, bizim dünyamızda. O insanların mutlaka çok güzel bir hayatı vardır ama bizle ilgili bir anlamsız. Bu anlamsız kişilerin anlamsız lafları sana zarar veriyor, üzüyor. Niye? Hiç düşündün mü? Neden? Evet, kafaya takıyoruz. 1990'da Hilton diye bir adam var. Bu adam çok güzel bir çalışma yayınladı. Bu bizim psikolojik gücümüzle ilgili, böyle kafaya takmamızla ilgili çok önemli bir tespitten bahsedeceğim. Şimdi birisi size bir laf söyledi. Şöyle bir örnek düşünün. Yolda yürüyorsun. Bir adam size yolda geçerken geri zekalı diye bağırdı. Aptal adam dedi. Sonra önüne baksana, dengesiz bilmem ne bir sürü laf saydı. Şimdi sen eve gidip şöyle düşünür müsün Mücahit? Ben dengesiz miyim ya? Acaba bende zeka sorunum var. Gideyim bir uzmana zeka testi mi yaptırayım? Adam geri zekalı dedi. Acaba öyle miyim ben ya? Ne dersin ya? Böyle mi dersin? Ne olur?
Demezsin tabii ki.
Niye takmayız kafaya? Yolda geçen bir herif çarptı geçti. Niye takmazsın günlerce bu konuyu?
Bizi tanımıyor çünkü yani. O anki çarpışmaya göre değerlendiriyor.
Güzel. Hem bizi tanımıyor hem de bizim için anlamsız bir adam. Doğru mu? Tesadüfen orada. Bizim bir seçimimiz değil yani. O adamın orada olmasını biz seçmedik.
Belki bir daha hiç görmeyeceğiz yani hayatımız boyu.
Hiç görmeyeceğiz. Tabii. Bak şurası çok önemli. Biz o adamla birlikte olmayı seçmedik. Oraya rastgele gelmiş bir vatandaş ve bir daha görüşmeyeceğiz. O yüzden anlamsız. Doğru tanımı yaptık. Psikolojide çok önemli bir şey var. Kendilik Kendiliği ilgili, kendiliğin psikolojisiyle ilgili. Kişiler bak bilinçaltımızda böyle algılanır. Şöyle algılanır. Psikoloji bizi şöyle algılar. Bir tane daire düşünün ortada. Burada ben varım. Ortada nokta ben. O dairede başka noktalarda var. Burada benim o dairede olmasına izin verdiğim kişiler. Bir tane daha daire düşünün. Bu ikinci katmanda olmasına izin verdiğim kişiler. Mesela bu en dar dairenin içinde ortadaki nokta benim ama içinde olmasına izin verdiğim işte ailem, en yakın dostlarım, arkadaşlarım, çok sevdiğim, yakın hissettiğim akrabam. Doğru mu? İkinci dairede işte iş arkadaşlarım. Yani bu insanlar da olsun ya dediğim insanlar. Üçüncü dairede biraz daha uzak. Bizi birisinin etkilememesi için dördüncü dairede birisi olması lazım. Anlatabildim mi? Şimdi bak, birinin lafı size zarar veriyorsa şunu bilin, siz onun laflarına niye değer veriyorsunuz? Soru bu. Birinci dairede mi? Ya burada mı yani? Eğer buradaysa bir kere doğru bir tanım getiren. Bak bunu aç, sürekli dinleyin şu lafımı. Bir kişi sizi yersizce sürekli aşağılayarak eleştiriyorsa narsisttir. Kesinlikle hastadır. Sizle ilgili bir konu değil, onunla ilgili bir konu. Ya bu şey gibi, koronalı bir adam gibi ya. Herif koronalı, öksürdükçe ağzından virüs çıkarıyor ya. Bazı adamlar konuştukça virüslü tipler ya. Konuştu mu virüs çıkarıyor adam. Bu bizle ilgili değil ya, bize çıkarmıyor. Kimi yakalarsa ona virüs çıkarıyor bu kişi.
İçinde o var çünkü.
He, bravo. İçindeki neyse dışına aksettiği odur. Bir çiçekler, bir kap, kabın içi neyse dışına o akseder. Kabın içinde bal varsa kutu balla kokar. Gübre varsa gübre kokar. Bir adamın içinde virüs varsa konuşurken virüs saçar. Bir kere bunu tanımla, kendinle ilişki kurursan üzülürsün. Ben acaba öyle miyim? Niye bana öyle dedi? Acaba bana niye böyle dedi? Durup dururken böyle mi dedi? İşte beni şöyle mi? Beni sevmiyor mu? İşte adam narsist ya. Kişiliği bozuk bir heriften bahsediyoruz. Senden ne alakası? Virüslü, virüsü sen mi soktun onun içine? Adam kendisi virüslü.
Peki hocam, yani muhatap olmamak mı çözüm?
Değil. Muhatap ol, ciddiye alma. Yolda çarpıştığın adam kadar ciddiye al. Laf söyledi geçti. Dördüncü daireye önemse ve şunu kabul edersen çok rahatlarsın Mücahidim. Virüsü sana sensin diye bulaştırmadı ve seninle ilgisi yok bu virüs. Onun kendisiyle ilgisi var. O yüzden bir kere bir insanların uyanması lazım ya. Uyanması lazım buna. Bu bizim için çok önemli. Lütfen herkese söylüyorum. Size laf sokan, aşağılayan insanların narsist olduğunu hatırlayın.
Kafanıza yerleştirin, rahatlayın. Sizle ilgisi yok konunun.
Eyvallah.
Sizle ilgisi yok.
Eyvallah. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah mücahidim.
İnsanın psikolojisini çökerten de ve yükselten de insanlar değil mi?
Bravo. Aynen öyle. Aynen öyle.
İnsan insanda kendini tanır, insan insanda şifa bulur. Bir sürü laflar söylenmiş.
Hı.
Demek ki boşa söylenmemiş yani o zaman. Bunu anlıyoruz.
Tabii ki. Tam da öyle. Tam da öyle.
Peki. Eyvallah. Hocam çok teşekkürler.
Eyvallah. Birbirimize şifa olalım inşallah.
İnşallah hocam. Sağ olun.
Eyvallah.
Görüşürüz.
Görüşürüz.